Herkese merhaba. Bugün çok sevgili arkadaşım çocuk ve ergen psikiyatristi Doktor Esra Çağlar'la hamilelikte bebeğe hazırlık konuşacağız. Hoş geldin Esra.
Hoş bulduk Tijen.
Bize kısaca kendinden bahsedebilir misin?
Tabii ben İstanbul Tıp Fakültesini bitirdikten sonra Londra'ya geldim. Londra'da önce genel psikiyatri ihtisası yaptım. Onun üzerine çocuk ve ergen psikiyatrisi konusunda üst ihtisas yaptım. Bu arada Londra Psikanaliz Enstitüsü'nde erişkin psikanalisti eğitimi aldım. Şu anda full time erişkinlerle, çocuklarla, ailelerle çalışmaya devam ediyorum.
Harika. Peki hamilelikte bebeğe hazırlık derken biliyoruz ki hamilelik döneminde, hatta daha hamileliği düşünürken bile ailelerin göz önüne aldığı bazı şeyler oluyor. Bir bebek için fiziksel hazırlık yapmadan önce belki bazı ruhsal, bedensel ve hatta finansal bile bir hazırlanma süreci söz konusu. Peki hamileliğe, burada esas konumuz ruhsal hazırlık. Kısaca bahsedebilir misin?
Hı hı.
Hamileliğe ruhsal hazırlık ne demek?
Hı hı, tabii. Yani bir bebeği düşünürsek sonuçta bir bebek tabii ki aile yapısı farklı olabilir. İlla hani anne baba değil, değişik yapılarda aileler var. Ama hani bir anne babayı ele alırsak bebek bir arzunun ürünü. Hani ve yani o anne ve babanın bir hayali aslında.
Doğru.
Yani her şey aslında bir arzudan, bir hayalden başlıyor ve o anne babanın hem kendi içlerinde hem de o ilişkilerinde bir yolculuğun ürünü oluyor. O yüzden hani anne babanın kendisini nasıl hissettiği, kendi hikayeleri, kendi belki işte çocuklukları, anne babalarıyla olan ilişkileri, o kendi ikisinin, iki o ilişkinin, çiftin ilişkilerinde nerede olduğu, nasıl hayal kurdukları. Hayal kurmak çok önemli, arzulamak çok önemli ama gerçekçi olması da lazım. Bunu nasıl konuşabildikleri, neler yapmak istedikleri. Yani hani bu konuşmak, düşünmek, hissetmek, arzulamak bu çok çok önemli ve buna hani zaman vermek, yer açmak, mekan açmak, yeterince konuşabilmek ve hani çok ne çok sabırsız davranmak ne de çok endişelenmek, hani o ikisinin ortasında bir dengeyi bulmak lazım. Ama bir de tabii şöyle de bir şey olabilir. Bu yolculuk sırasında pürüzlerle geçmişten, hani geçmişte bıraktığımız karmaşalar tekrar önümüze çıkabilir. Hani bu zamanlarda belki destek almak. Hiçbir şey mükemmel değil ama yine de hani bir iç huzur, o arzunun önüne geçmeyecek bir denge, iç huzuru bulmak, o ilişkide Sükuneti, yine dengeyi bulabilmek çok önemli. Yani konuşmak ve hayal kurmak diyebilirim.
Yani anne ve baba kendi yolculuklarından da gelen beklentileriyle birlikte aslında iki kişinin beklentisinin bir araya geldiği ama bunun içinde arzunu ve çok büyük bir isteğin de olduğu bir durum.
Hı hı.
Burada biliyoruz ki şimdi bedensel olarak artık 1000 günden bahsediliyor.
Hı hı.
Hamilelik süreci değil, bebeğin en optimum gelişimi için doğumdan sonra bebeğin ikinci yaş gününe kadar annenin kendi sağlığına ve babanın da bu denklemin içinde olmasına çok ihtiyaç var.
Hı hı.
Hamilelik döneminde biliyoruz bir sürü takviye almak gerekiyor. Folik asit, demir, iyot gibi.
Hı hı.
Bebeği bilişsel olarak daha avantajlı bir duruma getirebilmek için. Ve daha sonra da emzirme döneminde annenin kendine bakımı, beslenmesi, kendi sosyal desteğini dengeleyebilmesi, kurabilmesi ve aynı şekilde partnerinden de destek alabilmesi çok önemli. Peki burada anneye biraz yoğunlaşırsak,
Hı hı. Hı hı.
annenin ruhsal hazırlığı neden en önemli bu konuda?
Neden en önemli? Çünkü hani bir bebek dünyaya kendine bakabilecek bir şekilde gelmiyor. Tamamıyla anneye muhtaç olarak ya da hani ona bakıcıya, bakacak kişiye muhtaç olarak geliyor. Ve artı bir kaos içinde de geliyor. Hani hiç düzenli bir sisteme de gelmiyor. Düzenli bir şekilde de gelmiyor. Ve o dürtüleriyle, olumlu ve olumsuz dürtüleriyle başa çıkma uğraşıyla geliyor. Ve o hani kaos içinde annenin hem kendi duygularını, bedenini, bilincini, zihnini, bilinçaltını kullanarak hem kontrolü elinde olan hem de olmayan o bebeğe bir yer açması, o bebeği tutması, sakinleştirmesi, beslemesi, o bebeğin ruhunu, bir tek bedenini büyütmüyor, aynı zamanda ruhunu da dünyaya getiriyor. Ve hani bu sıfırdan oluyor. Yani hani bir şekilde hiç tek başına kalamayacak bir varlık dünyaya gelip ondan sonra annenin hem bedensel hem zihinsel hem de duygusal kolları kucağında aslında diyebiliriz. Bir şekilde ortaya çıkıp büyüyor. O yüzden o çok mucizevi, çok hem mucizevi hem de kırılgan bir
Olay.
ilişki ve olay.
Evet.
O yüzden gerçekten hani hep anneden bahsediyoruz ama tabii ki bu babayla da olabilir, başkasıyla olabilir.
Baba ve sosyal destekten de bahsetmek önemli.
Sosyal destek de kesinlikle çok önemli. Onun mümkün olduğunca, mükemmel diye bir şey yok tabii ki ama mümkün olduğunca güçlü olması, sürekli olması çok önemli ve bu konuda da anne ve bebeğe, yani şöyle bir şey var, hani annesiz ya da bakıcısız bir bebek yoktur. Hani tek başına bir bebeği ele alamayız. İlla o anne ve bebek ilişkisi içinde ikili olarak o bebeği ele alabiliriz.
Evet, ikili olarak.
O yüzden çok önemli. Özellikle hani söylediğin gibi ilk 1000 gün o anne bebeği ele almak, desteklemek çok önemli.
Peki anne ruhsal olarak nasıl hazırlayacak kendini? Yani nasıl biz bu karar vereceğiz?
Hı hı.
Çok büyük bir karar. Hamile kalmak, yeni bir canı dünyaya getirmek.
Hı
Anne ne gibi bir ruhsal hazırlık sürecinden geçmeli? Annenin ruhsal olarak konumu nerede olmalı? Ya da aklına, yani akıl olarak fikir, yani kendi kafasında nasıl bir düzen oturtmuş olmalı hamile kalmadan önce?
hı. Yani ilk önce tabii dediğimiz gibi bir arzu, bir istek ve gerçekten kendisi mi istiyor? Kendisine dürüst olmalı anne. Hani bir baskı mı var ya da bir etrafında herkes bebek sahibi oluyor ve kendisini eksik hissettiği için mi böyle bir arzusu var? Yoksa gerçekten hani bunu istiyor mu? Bir bebeği dünyaya getirip ona bakmayı, ona annelik yapmayı gerçekten istiyor mu? Bir hani mümkün müden önce istiyor mu? O çok önemli. İstemek, o olumlu duygularla başlamak çok önemli. Çünkü bu uzun bir süreç ve olumlu, olumsuz hani inişleri çıkışları olacak bir süreç. O yüzden hani bir pozitif adımla başlamak çok önemli. Tabii ki bu başladıktan sonra, hani o istekten sonra birazcık işte kendi içinde biz belki bir sorgulama, bir arayış da olabilir. Hani nasıl bir anne olmak istiyor, nasıl bir zihninde o bebekle ilişkisinde bir tablo var. Tabii ki bu hani sadece bir başlangıç. Şunu hemen de parantez içinde söylemek istiyorum. Sonuçta o bebek hani yani doğduktan sonra bile daha tanımıyor sonuçta.
Tabii.
Nasıl bir mizaç olacak, nasıl bir çift olacaklar, nasıl bir ilişki olacak hiçbir bilmiyor anne.
Bilinmez, doğru.
Bilinmez, hiçbir şekilde bilinmez. Ancak yaşandıktan sonra keşfedilecek bir şey ve sürekli de değişecek bir şey aslında. Ama dürüst olmak, farkında olmak çok önemli. Ve hani şeyde sonuçta ne kadar arzulasa da Hani güven eksikliği olabilir, kırılgan olabilir, hassasiyeti olabilir ama bunların hepsinin farkında olduğu sürece bir şekilde zaten ilk önce yani en büyük bilgi farkındalık aslında.
Çok doğru.
Ve farkında olduktan sonra hani bir şey yapabilme, yani kontrol bir şekilde anneye geçmiş oluyor zaten. Yani anne adayına geçmiş oluyor. Konuşma, dertleşme, o an baba, yani partneriyle bunları tartışma, belki kendi arkadaşları çevresindeki yeni anneleri gözlemleme, gerekiyorsa destek alma kesinlikle, bir hani duygusal destek alma, psikolojik destek alma çok önemli.
Ben bir de şöyle görüyorum. Sosyal medyanın çok güçlü olduğu bir çağdayız ve genelde sosyal medyaya hepimizin çok mutlu yüzü yansıyor.
Hı hı. Hı.
Ama bir anne olmayı düşünen, daha anne aday adayı diyebiliriz belki. Baktığında çok mutlu resimler, bakımlı bebekler, işte giyinmiş, pusetinde gezen ya da işte anne bebeğe sarılmış, aile bir arada ama türlü türlü şartlar var, türlü türlü aileler var dediğin gibi.
Hı hı.
İnsanların birçok konuda imkanları, psikolojik hazırlıkları bazen bu şekilde olmayabiliyor. Belki acaba bununla ilgili farkındalıklarını da artırmaları gerekir mi? Yani bu her zaman bu mükemmel tablo olmuyor. Bebek gerçekten 7/24 bakım isteyen ve dediğin gibi mizacı da her bebeğin birbirinden çok çok farklı. Yani bir kardeşin bile bir kardeşe benzemediğini biliyoruz. Acaba bunları da göz önüne almak gerekir mi? Yani burada ciddi bir efor da olacak. Anne olmaya karar vermeden önce belki bunu da tartmak gerekiyor.
Yani kesinlikle. Sonuçta yeni doğan bebeği biliyoruz ki hiçbir düzen yok. Tamamıyla düzensizlik. Yani hangi birimiz saat başı işte uyanıp da yani uykusuzlukla, açlıkla, yorgunlukla sürekli baş edip ondan sonra hiçbir şey yokmuş gibi devam etmemiz hiçbirimiz için zor değil.
Evet. Mümkün.
Hele mümkün de değil ve daha önceden de deneyimlemediğimiz bir şeyse o mutlu tablo, yani o olumlu tablo her zaman o şekilde gitmiyor. Yani çok inişli çıkışlı bir yol kesinlikle.
En azından bunu bilmek bile bence ciddi bir farkındalık. Senin dediğin gibi en önemli şey farkındalıksa bunun böyle gitmeyebileceğini bilmek bile ciddi bir farkındalık, hazırlık açısından çok önemli bir adım belki de, değil mi?
Kesinlikle. Evet, evet. Bir de şunu da ekleyebilir miyim? Kesinlikle hani biz şimdi zorluklarından bahsediyoruz ama biraz da o güvenin gelişmesi için biraz da ümit verebilmek için anne adaylarına.
Evet, ben ondan bahsetmek istiyorum.
<chuckles> Evet, evet, evet.
Kendine güvenmek, anne kimliği, o bebekle dans, yani bu sonuçta mümkün.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Milyonlarca yıldır oluyor ve olmaya da devam edecek. Milyarlarca kadın için başarı öyküsü sonuçta büyütüyorlar çocukları. Burada anne kimliği, kendine güvenme ve bebekle, senin çok güzel bir tabirin var. Bebekle dans. Bundan bahsedebilir misin biraz?
Hı hı. Tabii ki.
Sonuçta o bebek dünyaya geldiği zaman, yani bu sadece o tanışma sadece zihinsel olmuyor. Zaten bedensel olarak tanışmış oluyor anne. Ve o gördükten sonra o beden bir şekilde ayrışıyor ama aslında o ten temasıyla, emzirmeyle o beraberlik, o bedensel beraberlik zaten devam ediyor. Zihinsel bir beraberlik var, duygusal bir beraberlik var, bir de bilinç altında bir beraberlik var aslında. Bedensel beraberliğin içinde hani oksitosin hormonları da unutmamak lazım. Zaten hani annenin ve çocuğun bedeni birbirlerini destek uyumu için, o dans için, düzenleme ve homeostaz için zaten destekliyor.
Kimyasal set düzen orada. Evet.
Kimyasal bir düzen var zaten. Artı zihinsel olarak mesela ayna nöronlarını düşünürsek hani annenin yüzü bebeğin aynası aslında. Bebeğin dürtüleriyle hani açlık olsun, susuzluk, uykusuzluk vesaire, hani bunların getirdiği dürtüsel tepkilerini anne algılıyor ve çok ilginç. Mesela beden bu özellikle fonksiyonel beyin çalışmalarında görüyoruz ki anne, yani bebeğin beyninde uyarılan yerler, aktive olan yerler aynı anda anne bebeğini seyrettiği zaman annenin beyninde de uyarılıyor. Frontal korteksin işte arka bölümü, parietal korteksin ön bölümü aynı anda paralel olarak uyarılabiliyor, etkileşiyorlar.
Etkileşiyorlar. İnanılmaz bir şey.
Ve ayrıca tabii ki bu anne her şekilde bebeğini hissediyor ve beyni de uyarılıyor ve bir tepkisi oluyor. Yani o bebeğin zorlu, olumlu ve olumsuz duygularına karşı annenin bir duygusal tepkisi, duygusal ve fiziksel tepkisi oluyor. Bebek de neyi görüyor? Yani sonuçta en yakın anne olduğu için ve yeni doğan bebek de zaten görüş alanı çok kısıtlı ve direkt annenin yüzünde kendini görüyor aslında.
Kısa. Kısıtlı, evet.
Yani annenin yüzü bebeğin bütün bedeninin, duygularının, zihninin aynası. Ve bu zaten bu görüntülerden, bu bebeğin algıladıklarından kendilik, bir benlik ortaya çıkıyor zaman içinde. Dediğimiz gibi bu hem bedensel, kimyasal, hem zihinsel hem de aynı anda da bilinç dışında da bu zaten bu şekilde harmonik bir şekilde devam ediyor. Ve bu yavaş yavaş hani ilk dans etmeye belki başladıklarında hani ritmi tutturamayabiliyorlar.
Tabii.
İlk başta işte yanlış adımlar atılabiliyor vesaire ama zaman içinde bu dengeleniyor.
Yani anne, bebeğin
Kimliği belki o zaman işte oluşmaya başlıyor.
Aynen öyle. Anne kimliği oluşmaya başlıyor ve anne kimliği de aslında hani karşılıklı bir etkileşim. Nasıl anne bebeğe gösterdikleriyle bebek bir kendini buluyorsa ruhsal olarak, anne kimliği de bebekle birlikte gelişiyor. Ve anne de aslında hikayesine tekrar başlıyor. Yepyeni bir kişisel öyküye, seyahate çıkıyor ve bir şekilde o bebeğin tepkileriyle ve o deneyimle annenin de bambaşka bir kimliği ortaya çıkıyor. Tekrar büyüyor ve gelişiyor, değişiyor.
Evet, değişiyor ve gelişiyor. Çok güzel, çok güzel özetledim bence. Burada o zaman ümidimiz yüksek çünkü zaten doğa ve annenin bedeni buna hazır ve bir kez o kararı verdikten sonra zaten birçok sistem zaten bunu destekleyecek şekilde ilerliyor ve gelişiyor. O zaman burada biraz kendine güvenirken anne biraz da sınır koymadan bahsedebilir miyiz? Çünkü özellikle Türk toplumu gibi bütün ailenin bu işin içine dahil olduğu toplumlarda iyi niyetle de olsa bazen strese sebep olunabiliyor yeni anne, özellikle tecrübesiz ilk bebeği olan anneler için. Burada sınır koymanın öneminden kısaca bahsedebilir misin?
Evet. Yani sınır koymak gerçekten çok önemli. Neden? Çünkü anneyi desteklemek çok önemli ve desteğe ihtiyaç var. İşte konuştuğumuz, ilk baştan bahsettiğimiz gibi yani annenin tek başına bütün bunlara koşabilmesi ve her an aynı derecede hazır olabilmesi mümkün olamıyor tabii ki.
Evet. Evet.
Ve o yüzden annenin pratik olarak özellikle desteklenmesi, babanın kesinlikle hani aktif olarak mümkünse aktif olarak bakımında yer alması, bebeği hani birebir olarak bakabilmesi ve anneyi desteklemesi, o ilişkiyi de desteklemesi çok önemli. Şimdi destek ve yargılama arasında çok ciddi bir, yani hem ince bir çizgi hem de çok ciddi bir fark var. Sonuçta bizim önerdiğimiz, istediğimiz o annenin bu bahsettiğimiz süreci en güzel bir şekilde geçirebilmesi için zor, özellikle zor zamanlarında olumsuz duygularını yumuşak bir geçiş olabilmesi için zor zamanlarında anlaşılması, kendini ifade edebilmesi, yardım isteyebilmesi, anlaşılması ve yargılanmaması ve onun da kabul edebileceği güvenli, bebek için de anne için de güvenli çözümler üretilmesi.
Evet, yumuşak bir geçiş olabilmesi için. Ve yargılanmaması. Evet.
Ama hani sen yanlış yaptın, o öyle olmazla başlarsak zaten o yargılanmaya dönüşecek ve biz sonuçta bizim istediğimiz anneyi ve bebeği, o ilişkiyi geliştirmek, o ilişkiyi geliştireceğimizde siz yanlış yapıyorsunuz gibi negatif bir tutumla başlarsak o çok daha yıkıcı olacaktır.
Evet.
Ve
O dansı bozacak o zaman. O senin bahsettiğin o dans tam oluşmaya başlarken aslında dışarıdan gelen iyi niyetli de olsa negatif tutumlar Veya negatif öneriler veya negatif tespitler o dansın en baş aşamasını belki zedeleyebilir.
kesinlikle.
Ona belki dikkat etmek gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle. Ve o yüzden o sınırlar, hani annenin neye, kimden neye, nasıl bir desteğe ihtiyacı var?
Evet.
Hani eşinden, belki aile içinde, arkadaşlar arasında ya da profesyonel.
Kendin belirlese bu desteği, desteği nasıl istesin? Yani bu destek konusunda desteği isteyebilmek de çok önemli.
Kesinlikle. Yani bu işte senin bahsettiğin hamilelik dönemindeki hazırlıkların en önemlisi. Kimle daha rahat iletişim kurabiliyor, kimlerle, kime kendini daha rahat ifade edebiliyor. Bunları bir düşünmeli, tartmalı kendi zihninde anne ki daha sonra zamanı geldiğinde, o kriz anında, o kendi hani birazcık nefes alması gereken ve hani ara vermesi gereken anda kimle nasıl konuşacak ve nasıl dertleşecek onu bir bilmek lazım. Bir de şöyle de bir şey var. Hani bahsettik o bir dans, o ikisini izin vermemiz lazım bunu yapmalarını diye. Tabii ki annenin bu dansı birazcık ara verip, <laughs> dansa ara verip bir dinlenmeye ihtiyacı var ve bir kendini bulmaya, tekrar bir kendine yönelmeye kesinlikle ihtiyacı var ki kendini düzenlesin, bir dengesini bulsun ve tekrar geri döndüğünde bebeğine kendini de daha iyi hissetsin.
Çok doğru. Daha iyi hissedip, daha motive hissedip, bir de o ayna bir güler hale gelsin tekrar bebek için, değil mi?
Hı.
Bebek baktığında gülen bir yüz görsün, dinlenmiş bir yüz görsün.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsini zaten yeni doğanla eve gelme sohbetimizde inşallah yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Ama çok güzel şeylerden bahsettik. Bu beklentilerini ve kendi sosyal desteğini ve ne konularda yardım isteyeceğini ve ne konularda sınır koyacağını bilebilirse anne doğumdan önce, en azından bu konuları düşünmüş bile olsa, bir kez bile aklından geçirmiş bile olsa, hiç geçirmemiş bir anneden belki daha önde başlıyor olacak ve hamileliğe hazırlık açısından doğru adımlar atmış olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Son olarak eklemek istediğim bir şeyler var mı Esra?
Belki pozitif ebeveynliğe biraz değinebiliriz. Çok gündemde bir konu ve eminim anne baba adayları pozitif ebeveynlik konusunda da duyuyorlardır, okuyorlardır ve biliyorlardır ki ebeveynlik yeni bir dil ve bu dil ancak pratikle öğrenilebilir. Hani kendi geçmişlerin nasıl olursa olsun, uyumlu olsun bu yapmak istedikleri, öğrenmek istedikleri, konuşmak istedikleri dille. Pratikle gelişecek bir şey ve kırılmalar çok doğal olabilir. Ama önemli olan hani pozitif kalmak, ümidimizi kaybetmemek ve O gerçekçi bir yaklaşımla farkında olup neyin doğru, neyin yanlış gittiğini ümitli bir şekilde devam edebilmek. O esnekliği sağlayabilmek ve her güne yeniden başlamak.
Her güne yeniden başlamak belki.
Aynen öyle.
Evet, süper.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum Esra. Bundan sonraki videolarımızda da eminim çok faydalı şeyler paylaşacaksın.
Hı hı.
Şimdilik bu kadar diyorum o zaman.
Peki, ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. Umarım bu videolar sizin için faydalıdır. Devamı için beğenerek ve takip ederek destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim.